Herkese merhaba, İlmekliva YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte kağıt iple örülmesine rağmen yaz kış kullanabileceğiniz bir cüzdan öreceğiz. Bu cüzdan hem telefon hem cüzdan için kullanabileceğiniz bir model oldu. Kağıt iple ördüm ve tek parçadan oluşuyor. O yüzden yeni başlayanlar için de oldukça kolay bir model olarak görüyorum. Üzerine bu şekilde koton iplerle çiçek süslemeleri yaptım. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu şekilde tek parçadan oluşan bir cüzdan ördüm. İsterseniz içine astarlayabilirsiniz ama ben astarsız olarak kullandım bu sefer. Çıt çıt aparatıyla da bu iki parçayı birbirine sabitledim. Bu şekilde düz bir dikdörtgen parçadan çok kullanışlı bir cüzdan ördük. İçine aynı anda hem cüzdanınızı, yani cüzdan malzemelerinizi hem de telefonunuzu koyabilirsiniz. İsterseniz şu iki kenardan küçük çanta aparatlarıyla minik bir askı yaparak da kullanabilirsiniz. Boyut olarak da çok ideal oldu bu şekilde. Hemen hemen her renkte yapabileceğiniz, elinizde kalan ipleri de kullanabileceğiniz, az miktarda ip gidiyor çünkü, bir proje oldu. Çok kullanışlı bir cüzdan olduğunu düşünüyorum. Şimdi sizlerle birlikte örmeye başlayacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz, ben kağıt iple ördüm. İsterseniz makrome iple de örebilirsiniz. Ee, yaklaşık elli gram altmış gram kadar bir kağıt ipe ihtiyacımız var. Ee, elinizin ayarına, ipin kalınlığına ve tığ numaranıza göre bu değişebilir. Bu şekilde orta kalınlıkta, inceye yakın e, orta kalınlıkta bir e, kağıt ip kullanıyorum. Pamuklu iplerimle bu e, çiçeklerimi ördüm. Sizinle birlikte videoda öreceğimizde de yonca motifini kullanacağım. Farklı bir e, desen olsun istedim. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu kısmı, kısım tamamen size kalmış. Ben e, üç milim tığ kullanarak ördüm. Elinizin ve ipinizin ayarına göre üç buçukla da örebilirsiniz isterseniz. E, bir dikiş iğnesi, makas e, ve çıt çıt aparatına ihtiyacımız var. Buradaki modelde ben dikerek sabitlenen çıt çıtlardan kullandım. Şimdi sizinle birlikte yapacağımızda ise bu şekilde sabitleme aparatları olan bir e, dikmeden sabitleyeceğimiz bir aparat kullanacağım. Bunun için de size yine nasıl yapıldığını video içinde göstereceğim. Hazırsak başlayabiliriz. Şimdi modelimizi örmeye başlamadan önce sizlere ölçülerini de söylemek istiyorum. Ondan sonra nasıl yapıldığını başlayacağız. Bu şekilde yatay olarak ölçümüz bitmiş halde, yani e, en son dikişleri de dahil tüm işlemleri bitmiş halde yaklaşık on dokuz santim. Boy olarak da şuradan ölçmeye başlarsak yine etrafına bir sıra sık iğne ördüm. O da dahil olmak üzere şöyle ölçersek toplamda yirmi dokuz santim. Bu şekilde bir ölçü kullanacağız. Sıra, e, sık iğne e, ve trabzan sayısı, zincir sayısı değişebilir el ayarına göre ama e, santim olarak ölçüleri dikkate alırsanız daha iyi olacaktır. Şimdi ipimi alıyorum. Zincir çekerek başlayacağım.
Toplamda otuz dört tane zincir çekiyorum. Tığımı alttan aldım. Bir tur etrafında döndürdüm. Tığımın başına dolayarak bu halkanın içinden geçirdim ve birazcık sıktım. Bu benim kilit noktam, başlangıç noktam, zincir çekmek için başladığım nokta. Şimdi burada bir tığımda bir ilmeğim var. Başına dolayıp bu ilmeğin içinden geçirdiğimde zincir çekmiş oluyorum. Başına dolayıp ilmeğin içinden geçiriyorum. Dolayıp içinden geçiriyorum. Bu şekilde zincir çekmiş oluyoruz. Toplamda bu şekilde otuz dört tane zincir elde edeceğiz. Evet, toplamda otuz dört tane zincir çektim. Hemen size zincirimin uzunluğunu da söyleyeyim. Şimdi üzerine de trabzanlarımızı çalışmaya başlayacağız. Zincirim toplamda yaklaşık on dokuz santim kadar. on sekiz buçuk gibi düşünebiliriz. Şimdi bunun üzerine tığıma doladım, başına doladım. Yarım trabzan, tekli trabzan ya da yalancı sık iğne, e, dediğimiz teknikle çalışacağız. Yani tığımın başına dolayacağım ama hepsini tek seferde çekeceğim sık iğne mantığıyla. Buna işte tekli trabzan denebilir, e, yarım trabzan diyenler var ya da işte yalancı sık iğne, çakma sık iğne diyenler de var. Ben tekli trabzan terimini kullanıyorum. Evet, tekli trabzanlarla çalışacağız. Şimdi tığımın başına doladım. Bir, iki tane zinciri atlıyorum. Üçüncü zincirin içine bu şekilde batıyorum. Parmağımda gördüğüm ipi zincirin içinden geçiriyorum. Tığımda üç tane ilmeğim olmuş oldu. Tığımın başına dolayarak bu üçünü aynı anda çektiğimde bir tane tekli trabzan yapmış oldum. Tığımın başına doladım. Hemen yanındaki zincirin içine batıyorum. İçinden geçiriyorum. Üçünü birlikte çıkartıyorum. Buna tekli trabzan diyoruz. Her bir zincirin içine bu şekilde batarak tekli trabzanlarla sıramı tamamlıyorum. Şimdi sıramı tamamladım. Bu şekilde sayalım kaç tane olduğunu. Zinciri de sayıyorum. Bir trabzan gibi şurada iki zincir bırakmıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz üç tane toplamda, e, tekli trabzanımız oldu zincirle birlikte. Şimdi bir üst sıraya çıkarken bir zincir çekiyorum. Arkasını çevirdim. Tığımın başına doladım. Hemen ilk gördüğüm tekli trabzanın yine tepesine batarak bir tekli trabzan yapıyorum. Her bir trabzanın tepesine yine bu şekilde tekli trabzan yapıyoruz. Örgümüz boyunca istediğimiz uzunluğa gelene kadar aynı işlemi tekrarlayacağız. Başka hiçbir işlem yapmayacağız ana parçada. Bu şekilde tekli trabzanlar yapıyorum. Sıra sonunda sayının değişmemesi için batmamız gereken bir yer daha var. Onu da göstereceğim sizlere. Şimdi en son bu trabzanımızın da tepesine battık. Ama hala batmamız gereken bir yer var. Gördüğümüz gibi düzlenmedi. Bu zincirimizi de trabzandan saymıştık. O yüzden buradaki zincirin tepesine de bir tekli trabzan yapmayı unutmuyoruz. Bir zincir çektim. Üst sıraya geçmek için arkasını çevirdim ve yine en dipteki ilk gördüğüm trabzanın tepesine batarak bu şekilde sıramı yükseltmiş oldum. Kağıt iple örerken hafif şu şekilde elimizle çekiştirerek el ütüsü dediğimiz ütüyü yaparsak çok daha düzgün bir görüntü elde edeceğiz. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Toplamda ben otuz iki sıra yani yirmi sekiz santim olana kadar ördüm. Sonra etrafını sık iğne ile geçeceğiz. Şimdi bu parçamızı tamamlayalım. Toplamda otuz iki sıra yirmi sekiz santim olana kadar örelim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Şimdi toplamda otuz iki sıra parçamı ördüm. Bir dikdörtgen parça elde ettim. Şu şekilde katladığımızı düşünelim. Böyle bir parçam var. yirmi sekiz santim olana kadar ördüm. Bu uzunluk yine dediğim gibi size kalmış. E, ama bu gayet bir telefonun e, sığabileceği boyutlarda. Şimdi burada etrafını bir tur sık iğne ile döneceğiz. Dikiş işlemine başlamadan önce. Şimdi en son trabzanımı da yaptım. İpimi kesmedim. Şuradan, şu kenardan sık iğne yapmaya başlayacağım. Bir zincir çekiyorum. Hemen bu trabzan sırasının sonundaki trabzanın şu şekilde ortasına batarak bir sık iğne yapıyorum. Bir tane şu gördüğüm boşluğa yapıyorum. Bir tane trabzanın içine yapıyorum. Bu şekilde bollaşma ya da e, sıkı olmayacak şekilde göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Herhangi bir sayısı yok ama genellikle izlediğim yöntem bir tane trabzanın içine, bir tane de yanındaki şuradaki şu sıra birleşim noktasına batmak şeklinde.
Bu şekilde tüm etrafı sık iğnelerle dolaşacağız. Buradaki köşeye geldiğimizde tekrar buradaki sık iğneleri nasıl yaptığımızı göstereceğim. Evet, ilk kenarımı ördüm ve köşe noktaya geldim. Köşeye de bir tane sık iğne yaptım. Şimdi buradaki dönüşü sağlamak için bu köşedeki aynı noktaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Ve tekrar diğer kenarı sık iğnelerle örmeye devam ediyorum. Burası zaten bizim başlangıç noktamızdı. Yani zincir çekerek başladığımız noktaydı. Zaten batmamız gereken yerler görünüyor. Her birine birer tane sık iğne yaparak yine ilerliyorum. Diğer köşeye geldiğimde de köşe noktasına dönüşü sağlamak için yine iki tane sık iğne yapacağım. Bu şekilde elimizle de hafif düzelttiğimizde sıkmayacak ya da marullanma yapmayacak şekilde sayıyı ayarlayabilirsiniz. Herhangi bir sayı sınırımız yok. Yani bu kenarda şu kadar sık iğne olmalı diyebileceğimiz bir sayı yok. Ama göz kararı çekme ya da marullaşma yapmayacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde dört kenarı da sık iğne ile çevireceğim. Köşelerde de yine şurada ve şurada iki tane sık iğne yapmayı unutmayalım. Zaten en son kenarda bizim en son sıramızı bitirdiğimiz kısım, her bir trabzanın üzerine birer tane sık iğne yaparak başladığımız noktada örgümüzü bitireceğiz. Evet, tüm etrafını, kenarlarını sık iğne ile geçtim ve aynı noktada bitirdim. Şimdi artık parçam hazır ve cüzdan formunu vermeye başlayacağız. Bu sık iğne geçtiğimiz kenar, burası bizim ön yüzümüz. O yüzden arka yüzü çeviriyorum. İsterseniz burada bir ütü yaparsanız çok daha düzgün durur. Arka yüzden buhar kısmını buhar sıkarak elinizle düzeltebilirsiniz. Şimdi burada şu şekilde katlayacağım. Ölçümüz, benim ölçüm üstten sekiz sıra trabzan saymak. Şu sık iğneyi saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu sıra, yani ilk şuradaki sekiz sıra kapak ölçüsü benim için. Şöyle hemen bitişini oraya doğru denk getiriyorum. Ve iki kenarı aynı iple iğne yardımıyla birleştireceğim. Üstte sık iğne hariç sekiz sıra saydım. Şuradaki en son sıra, şu sıra son sıram benim, burası kapak olarak kullanacağım bölüm. Alt kısmını iki kenardan dikeceğim ve bu şekilde bir e, cüzdan elde edeceğim. Şimdi kendi ipinden iğneme geçireceğim ve iki kenarını dikeceğim. Şimdi iğneme ipimi geçirdim. Bu şekilde bitireceğim noktayı ayarlıyorum ve bu taraftan dikmeye başlayacağım. Şuradaki köşeden ipimi geçiriyorum. Birazcık uzun bırakıyorum. Sonra bunu yürüteceğim aradan gizleyerek. Birkaç kez aynı noktaya batarak ipimi birazcık sabitlemeye çalışıyorum.
Çok fazla çekmemeye dikkat edelim. Kağıt ip çekince kolayca kopabilen bir ip. Şimdi arkadaki sık iğneden sırayla karşılıklı sık iğneleri dikeceğiz. Arkadan battım. Öndeki sık iğneden çıktım. Buradaki ipimi de bu şekilde tutuyorum ve dikkatli bir şekilde ipimi çekiyorum. Arkadaki sık iğneden battım. Öndeki sık iğneden çıktım ve ipimi dikkatli bir şekilde çekiyorum. Bu şekilde sık iğneleri karşılıklı gelecek şekilde arada da ipimizi yürüterek dikeceğiz. Aynı şeyi karşı tarafa da yapacağız. Şimdi tüm kenarı bu şekilde dikeceğim. Aynı şekilde karşı tarafı da yine buradan başlayarak bu tarafa doğru dikmeye devam edeceğim. Buradaki bu görüntümüz, dikiş görüntümüz aynı yönde kalsın diye bunu yapıyorum. Burada buradan başlayarak diktik. Karşı kenarda yine bu taraftan başlayarak dikeceğiz. Sonrasında kapağımızı tamamlayacağız. Şimdi her iki kenarında dikiş işlemini tamamladıktan sonra cüzdanımız artık form almaya başladı. Bu aşamada dikiş işleminden önce isterseniz astarlama işlemi de yapabilirsiniz. Şimdi burada e, çıt çıt aparatlarımızı takacağız. Bu e, kalın olan aparatı gövdeye, ince olan aparatı da e, kapak kısmına takacağım. Bunun için orta noktayı bulmalıyız, e, bulmalıyız. Daha düzgün durması için şuradaki bölgeye takacağım e, ipimi, aparatımı. Şöyle sık iğneyi saymadan iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört diye düşünürsek şu bölgeye takmam daha doğru olacaktır. Önce bu aparatımın noktalarını buradan geçiriyorum. Şimdi burası aslında arka taraftan görünecek, yani kapak kısmından görünecek ama biz oraya bu daha önceki örnekte yaptığımız motiflerden yapacağız. Bu aparatların bir de böyle sıkıştırma aparatı var. Bu şekilde bastırdığımızda bir bakalım orta noktada mı? Sanki bir tane kenar alsak daha iyi olacak. Şuradan kaydırdım. Evet, böyle daha iyi gibi görünüyor. Şimdi bunu şuradan geçiriyorum. Ve bir makasım yardımıyla bunun kenarlarını içe doğru kıvırıyorum. Aynı şekilde karşı taraftaki aparatı da takacağız. Karşısına denk gelecek şekilde. Bunun için önce bunu buraya tutturabilirsiniz. Kapağımızı kapattığımızda nereye denk geliyorsa şu şekilde ayarlıyoruz.
Evet, aşağı yukarı şu bölgeye denk geldi. Zaten direkt kendisi de oturdu. Hemen bakalım tekrar. Evet, gayet düzgün bir görüntü. Bu kısmı da yine arkasından geçirdim. Aparatını buradan geçiriyorum. Ve yine aynı şekilde makas yardımıyla bu sefer dışa da katlayabilirsiniz. Bu fark etmez. Sadece daha e, buradaki görüntünün daha yay, yayık olmaması için onu içe doğru katladım. Bu şekilde katladığımızda çok daha düzgün bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi aparatlarımız da tamamlandığına göre bu şekilde aslında cüzdanımızın e, temel hali ortaya çıkmış oldu. Ben burada çiçek motiflerini kullanarak burada bir kenar süslemesi yaptım. Şimdi buradaki modelimizde de hem bu görüntü kapansın hem de daha farklı bir görüntü de elde etmiş olalım diye yonca motifleri kullanacağım ve üzerine e, yapıştıracağım. Bu şekilde iki tanesini hazırlamıştım. Şimdi sizlerle birlikte bir tane daha ördükten sonra bunları bir tanesini şuraya, birini buraya, birini de buraya denk gelecek şekilde silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Öncelikle e, bu yonca motifini nasıl yaptığımızı görelim. Şimdi yoncalarımız için açık renk yeşil ipimi aldım. Bir sihirli halka yaparak başlayacağım. Bunun için tırnağım, e, parmağıma ipimi doladım. İçinden geçirerek bu şekilde bir sihirli halka oluşturdum. Bunun içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Şimdi bu her bir zincirin tepesine şu ikinciden başlayarak bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bu bizim yaprağımızın, yoncamızın sap kısmı olacak. yedi tane zincir çektim. Bunların içine ilmek kaydırma yaparak başladığım noktaya geri geliyorum. Şimdi ilmek kaydırmalarımı tamamladım. Sihirli halkamın içine de batarak bir ilmek kaydırma yapıyorum ve artık e, yoncamın sap kısmını tamamlıyorum. Sihirli halkamın içindeyim. dört tane zincir çektim. Yaprak kısmını yapmaya başlayacağım. Bu şekilde ilmeklerimi bol tutarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar dört tane zincir çektim. Yine sihirli halkamın içine batıyorum ve bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde yoncamın ilk yaprağını oluşturmuş oldum. dört zincir çekiyorum. Bol tutarak ipimi sıkmadan üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar dört zincir çektim.
Sihirli halkanın içine batarak bir ilmek kaydırma yaptım. Bu da benim yoncamın ikinci yaprağı olmuş oldu. Bu şekilde dört yapraklı bir yonca yapacağım. İki tane daha aynısından yapıp yoncamızı tamamlayacağız. Dördüncü yaprağımı da bu şekilde tamamladım. İlmek kaydırmamı yaptım ve en son bir zincirle ipimi sabitliyorum. Arkadan bağlayacağım. Birazcık uzun kestim. Buradaki sihirli halkamın ipini de dikkatli bir şekilde mümkün olduğunca ortadaki boşluğu kapatmaya çalışarak çekiyorum. Hemen arkada bu iki ipimi birbirine bağlayayım. Aradaki boşluk görüntüsü de ortadan kalkmış olacak. Burada tekrar kalan iplerimi keseceğim ve silikon tabancası yardımıyla bunu cüzdanımıza sabitleyeceğiz. İsterseniz dikebilirsiniz bu noktada. Yapıştırmak daha kolay. O yüzden yapıştırarak ilerleyeceğim. Bu şekilde istediğiniz düzeni vererek yapabilirsiniz. Ben orta noktadaki bu görüntü kapansın diye bu şekilde bir yerleşim yapmayı tercih ettim. Bu şekilde e, silikon tabancası yardımıyla yoncalarımı e, cüzdanıma yapıştıracağım. Sonrasında artık cüzdanımız kullanıma hazır hale gelecek. Şimdi silikon tabancasındaki sıcak silikon yardımıyla yoncalarımı yapıştırıyorum. Birkaç noktadan sabitlememiz yeterli olacaktır. Evet, bu şekilde yapıştırdım. Evet, artık cüzdanımız kullanıma hazır. Bu şekilde dikkatli bir şekilde açıp kaparsak burada sorun yaşamayacağız kuruyana kadar. Cüzdanlarımız kullanıma hazır. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, yorum yaparak ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bunun gibi ve daha fazla içerikten, yeni içerikten de haberdar olmak isterseniz bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Başka videolarda da görüşmek üzere. Keyifli örün. Hoşça kalın.